İletiyoruz. Yani bunu Türkiye'de böyle yaşayabiliyor olmak sadece bana has bir şey değil.
Çok önemli değil mi?
Onlarca bilim insanı var. Burada muazzam bir tecrübe ve yıl birikimi var.
Bir dakika, şu an hiç müsait değilim, uzayla konuşuyorum.
<laughs> Kesinlikle.
Yani biri aradığında siz öyle yanıt verebilirsiniz.
Küçük kızım var mesela. Onunla birlikte biz bilim kurgu izlemeyi çok severiz. Ya, küçüklükten beri hiç garip değil.
Yani hiç şaşırmadım.
Bir anda telefon geldi işte. İşte Alper Bey var ve Tuva Cihangir Bey var.
Direkt mi? Ya direkt hatta yani konuştunuz mu?
Zoom canlı yayın toplantılar yapıyorduk zaten. Yani buraya gelinceye kadar biz 12 ay boyunca birçok aşamadan geçtik.
Öyle mi? Oradayken, uzaydayken de siz birebir görüştünüz bir deney için.
Bizim diğer bilim misyonlarının böyle bir durumu olabildi. Bizimkinde direkt mesajlaşmayla oldu. Ama oraya gitmeden önce de NASA'dayken ya da Houston'da hazırlıkları yaparken biz sürekli görüşüyorduk. Dolayısıyla telefon geliyordu, bir toplantıya gireceğiz.
Kızım, babacığım bir dakika, uzayla konuşuyorum.
Bilimi de, bilim kurguyu da durdurup diğer odaya geçiyordum. Astronotlarla toplantımız var. Ya dedim hey gidi günler, böyle bir şey, bu yaşadığımız ortam bir bilim kurgu şekline geldi.
Çok büyük bir heyecan ve gurur. Sizler için bambaşka değil mi?
Ya kesinlikle ve bunları ülkemizde yaşıyoruz.
Ve bunu ülkenizde, memleketinizde yaşamak.
Projemizi ilk sunarken Türkiye Uzay Ajansı'na ve TÜBİTAK Uzay'a ve çıkıyorlar.
Ha, çıkıyorlar. Evet, kapsülden çıkıyorlar astronota. Evet, tam bahsettiğiniz şey, yer çekimi dizleri
Bakın durmakta da zorlanıyor biraz.
ayakta durmakta zorlanıyor değil mi?
Evet, biraz daha.
Bunları hep konuşmuştuk. Ne olacak ilk indiklerinde destek alıyor, kollarından destek veriyorlar.
Hı hı. Biraz kıyafetlerden olsa gerek ki boyları da normal insanlardan sanki biraz daha büyükmüş gibi duruyor.
Daha çok uzun gibi değil mi? Şöyle bir tarif etmişti bir konuğumuz. Çok uzun süre denizde seyahat etmiş, dalgalı bir denizde seyahat etmiş.
<laughs> Değil mi?
Ardından da karaya ayak basmışsınız gibi hissedersiniz dedi.
Sallanıyorsunuz, dengesiz bir hissediyorsunuz.
Evet, burada sadece kasların etkilenmesi mi orada yerçekimsiz ortamda?
Sadece kaslar da değil, beyniniz etkileniyor burada.
Değil mi? Vücudumuzdaki sıvılar, orta kulak, beyin sıvısı, bütün bunlar
Evet, kesinlikle. Çünkü beyniniz dengeyi sağlıyor ama burada beyninizin örneğin 35-40 yıldır alışık olmadığı ilk defa bambaşka bir ortama gidiyor.
değil mi?
Ve bu ortam dünyada da hiç alışık olmadığı bir ortam.
Bir de şu da yani yaratılışa da aykırı bir ortam.
<laughs> Tam fark, aynen öyle.
Ne kadar alışık olmasanız da hani ekvatorda yaşayıp kutuplara gittiğinizde yaşarsınız yine de bir şekilde de yaratılışa da uygun olmayan bir insan yaratılışına uygun olmayan bir ortam.
Aynen öyle. Hı hı. Kesinlikle. Yani şöyle söyleyeyim size, önümüzdeki birkaç yıl boyunca Alper Bey'in liselerde, üniversitelerde, hatta ilkokullarda derse girdiğini hayal edin. Hatta yeni astronotların bulunduğu o özel toplantılarda Alper Bey öyle bir profesör edasıyla bunların açıklamasını bize yapacak ki, çünkü artık yeni genç bilim insanlarımız, yeni genç astronotlarımız veya yetişmiş astronotlarımız artık Alper Bey'in hem 83 saat Dragon kapsülünde yaşadığını, hem 22 saat ertelemeler, stresler ve oradan önceki yaşadığı 12 aylık boyuncaki bütün aşamalarda boyunca yaşadıkları bütün zorlukları uzun bir ders konusu olabilecek bir şey yani. Bunu gitmeden yapamayız. Başka ülkelerden bu bilgileri bize, bizim için de önemli. Biz Mesaj Bilim Misyonu kapsamında sadece buraya Deneyimizi götürebilmek için NASA'da onlarca kurstan geçtik. Sadece ben değil, öğrencilerim de aynı zamanda TÜBİTAK Uzay ve Türkiye Uzay Ajansı da NASA ile birlikte birçok toplantı gerçekleştirdik. Tüm bunlar bittiğinde artık NASA bize onay verdiğinde biz deneyimizi uzayda yapabileceğimizi anlayabildik. Bu durum daha önceden hiç yapılmadığı için de bizim için çok önemli bir tecrübe oldu. Bizden sonraki bilim misyonlarına da biz artık bu şekilde öncülük yapabileceğiz. Çok daha kolay, çok daha başarılı, belki de çok daha uzun süreli deney misyonlarını uzayda gerçekleştirebileceğiz.
Yani bu ilk eşik aşıldı ya, artık sizin öğrencilerinizde de ya da sonraki adımlarda sizlerde de öyle bir özgüven olacak değil mi? Yani bu Alper Bey mi inen?
Kesinlikle.
Yok değil.
Ben de kollarına bakıyorum artık bayraklar var mı diye, burada gözükmüyor.
Tanıyoruz artık yüzünden. Ben de evet. Görünmüyor. Evet, bayraklar görünmüyor. Bu çok dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı Alper Gezeravcı ilk görüşmesinde dedi ya, hani sen ilksin ama tek değilsin, sonunda olmayacaksın dedi.
İlksin ama tek değilsin. Evet, evet.
Bu çok önemli. Onun verdiği özgüven artık bu alanda çalışanlar, herkes için, sadece gençler için de değil tabii.
Şöyle söyleyeyim, perde arkasında bizim için en büyük stres aslında sorumlu olduğumuz bu durum. <clears throat> Çünkü biz gelecek bilim misyonlarına ve aynı zamanda Türkiye'de uzay biliminin aslında ne kadar yatırım yapılması gereken, ne kadar para harcanması gereken bir ortam olduğunu buradan çıkartacağımız yayınlar, bilimsel gelişmeler, teknolojik icatlar ve patentlerle gösterebilmeliyiz. Burada eğer bir astronotumuz gidiyorsa arkasında onlarca bilim insanı var.
Bu Alper Gezeravcı mı? Evet, altta da yazıyor zaten şurada.
Evet. Çok güzel. Evet.
Evet, Alper Gezeravcı artık tam anlamıyla yeryüzüne ayak bastı diyebiliriz.
Türkiye'de. Çok şükür.
Yani denize inmişti Florida açıklarında.
Evet, Türk bayrağını da gördüm. Evet.
Türk bayrağını da gördüm.
Alper Gezeravcı.
Bu çok çok önemli, çok tarihi bir an.
Kesinlikle.
Ayak bastı artık, yer küreye ayak bastığının tam karşılığı herhalde.
Ben bu kadar dua ettiğimi başka bir insan için bu kadar hatırlayamıyorum.
Öyle mi?
Çünkü gerçekten giderken de korkarak gitti, korktuk. Dönerken de hatta dedim ya acaba ben de mi Florida'ya gelsem onlara diyordum.
Oradan.
Arkanızdan birisinin su dökmesi lazım tarzında. Ya hem kendi kültürümüzden hem de sadece kültür değil, bilimsel olarak da dünyayla ve Avrupa'yla yarışıyor olabilmek bizim için aslında çok önemli. Onun için Alper Bey uzaya gitti ama arkasında onlarca bilim insanı, profesyonel ekipler ve kurullarla gitti. Dolayısıyla o bizim sadece temsilcimiz ve ilk astronotumuz olmakla kalmayacak artık. Bir sonraki astronotların da önünü açacak.
Yani <clears throat> bunları aman ne oldu ki sanki işte onlar Mars'a gitmeye uğraşıyor.
Hı hı.
Şöyle diğer tüm astronotlar, yani biz şu an ilk diye çok büyük bir heyecan yaşıyoruz. Ama diğer ülkelerde de örneğin İsveç'te aynı şekilde o heyecan günlerce televizyon kanallarında görüldü. Bunlar canlı veriliyor. Sadece bizde değil. Yani ne kadar büyük bir şey, bunu anlatmaya çalışıyorum ki ilk defa gitmiyor o ülkeler.
Ya kesinlikle. Hı hı.